Bursa'nın kongre turizminden daha fazla pay alabilmesi amacıyla her yıl farklı etkinlik ve fuar organizasyonlarına ev sahipliği yapan Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi pandeminin etkilerini aşmaya çalışıyor. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi hizmete açıldığı altı Haziran iki bin ondan bu yana sekiz bin üç yüz iki etkinlikte toplam beş milyon dokuz yüz altmış altı bin üç yüz seksen yedi ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. iki bin yirmi biri daha verimli geçirmek amacıyla pandemiye karşı her türlü önlem alan Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlik sayısı bir önceki yıla göre yüzde elli sekizlik artışta dört yüz doksan yediye çıktı. beşi fuar olmak üzere sempozyum, festival, çalıştay, sergi, konser ve workshop gibi etkinlikleri üç yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yirmi beş kişi takip etti. iki bin yirmi birde yılın iki yüz kırk gününü dolu dolu geçiren Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi planlanan büyük ölçekli fuar ve organizasyonlarla iki bin yirmi ikiyi çok daha verimli geçirmeyi hedefliyor.
Tarih turizmi, inanç turizmi, kış turizmi, sağlık turizmi, spor turizmi, kongre turizmi, gastronomi turizmi, hasılı turizmle alakalı bütün potansiyelleri Bursa'da karşılığını görmek mümkün.